Sizle birlikte fosil aramaya gidiyoruz. Burada daha çok deniz fosilleri buluyoruz. Biz geçen gün de deniz fosili bulduk burada. Hep birlikte benim evime gelmişlerdi. Şimdi ben bir daha oraya gidiyorum. Elimdeki bu çabayla tabii ki de kazmayacağım. Elimle alacağım. O yüzden bunu
Bırakıyoruz.
Tamam.
Oğlum çapa git lan.
Almam gerekiyor. Yoksa olmaz. Tamam. Gir.
Şimdi arkadaşlar toprağın yanına gidiyoruz şu an. Toprak şuralarda yürüyor. Şey anneannesinin meyve bahçesine geldik. Sebze, meyve işte her şey var burada. Şu an toprak şuralarda. Şurada Topiko.
Hello.
<laughs> Topiko çok şakacı bu arada arkadaşlar.
Merhaba.
Arkadaşlar bu arada abone olup like atın ki Topişko güçlensin, değil mi Topişko?
Direkt buldum bak. Direkt taş buldum. Bak direkt taş buldum.
Direkt ne buldun? Oha lan. Oo, fosil bu.
Hayır lan. Taş taş taş.
Taş mı?
Nasıl?
Bakacağım lan. Bu arada arkadaşlar şu an bir şeyler oluyor. Aa, dün şey bulduğumuz şeyler de burada. Deniz kabukları.
Hocam.
He.
Alparslan.
Ne oldu?
Büyüteci versene.
Büyüteci mi? Bir dakika.
Şurada.
Şurada vereyim ben siparişini.
Taşını ver bak.
Ay gidiyordu.
Dikkat dikkat. Allah.
Şey bu arada arkadaşlar Topişko çok şey alabiliyor. Kulaklığı versene bir. Kanka kulaklığı versene.
Aynen.
Merak ettim lan. He. Arkadaşlar bu arada Topişko çok fazla şeyler yapıyor sizin için. Sabahın 9'u şu an. 10'a çeyrek var falan. Şu an toprakla buluştuk ve şey Topişko'yu çağırdım. Şu an bir şeyler bakıyor. Bir tane kök buldum lan. O ne lan? Oğlum o ne mi? Oğlum. Galiba şey arkadaşlar burası eskiden denizdi. Çünkü bir sürü deniz kabuğu bulduk. Değil mi Topiko?
Evet.
Şu an arkadaşlar biz şeye gidiyoruz. Şu an deniz kabuklarının olduğu yerde. Bakın burada deniz. Nasıl lan? Oha!
Ama çok küçük. Kamerada gözükür mü?
Gözükür lan. Bir dakika. Aa arkadaşlar. Şuna bakın, çok tatlış. Çok tatlış bir deniz kabuğu.
Oradaki diğer deniz kabuklarımız duruyor bu arada.
Ha duruyor duruyor.
Orada mavi kitap duruyor mu?
Mavi kitap.
Mesut abim almış olmalı.
Evet, tamam. Diğer deniz kabuklarını
Şey arkadaşlar, şey dünkü bulduğumuz deniz kabuklarında biri bu.
En nadir o değil mi?
Hı hı. En nadiri şu deniz kabuğu. Şunu şuraya koyuyoruz.
Bir tane daha.
Bir de şu yeni bulduğumuz taş var. Orada gölgelikte. Şey, sipariş mi? Arkadaşlar yeni bir sipariş var. Çok heyecanlıyım. Neymiş? Oo, şeffaf taş. Kuars mı lan bu? Vallahi bu kuars. Arkadaşlar şu an kuars taşı bulduk. Arkadaşlar gerçekten kuars taşı galiba. Bir bakacağım şurada.
Beni çeksene bir. Alparslan.
Harbiden kuars. Heh, ne oldu?
Arkadaşlar vallahi sizin sabahın 9'unda bak gel şuraya gelin.
Sabahın 9'unda ben Topiko'yu çağırdım değil mi?
Arkadaşlar sizin için sabahın 9'unda video çekiyorum bak. Daha neredeyse ayılamadım. Daha neredeyse yüzümü yıkamadım ya.
Şey,
Arkadaşlar sizin için bak. Beni çek, beni çek. Sizin için video çekiyoruz burada. Bak. Vallahi
Şey arkadaşlar keşke Topiko gelse de bizim evde birazcık şey seyredesek. Şu an çok sıcak.
Vallahi arkadaşlar. Aa, acayip sıcak. Ama benim midem bulanmaya başladı. Neyse. Hadi arayalım.
Şey Topişko, video bittikten sonra bize gelsene.
Sabah 9'da mı?
Ne? Hem şey verir annem. Bir baksana.
Ne?
Topişko bize şey verir. Annem ferah ferah. Ne verir biliyor musun?
He.
Ama şey sütlü.
Okey, ben sütlüyü daha çok seviyorum.
Şey külah var böyle kutuda.
Ha tamam, okey.
İşte şey annem onlardan verecek.
Arıyorum ben vallahi.
Vallahi arkadaşlar şu an ben bile yorgunum çünkü altımda bu kışlık pijama var.
Allah ne buldum, bu ne?
Anam. Şey versene. Bakalım.
Fosil. Yemin ederim fosil.
Aa çüş.
Fosil bulduk.
Fosil çüş. Aa. Şey arkadaşlar şimdi şuna bakayım. Ben şöyle. Vallahi fosilmiş. Topiko Allah senden razı olsun. Fosilmiş bu. Şey, daha yakından mı bakacağım lan? Şu büyüteci versene. Şu büyüteci versene şurada.
Siparişi mi?
Sipariş ver.
Al.
Eyvallah. Şimdi şöyle silelim. Arkadaşlar ilk defa fosil bulduk.
İkinci kez mi? Oo, eski yıllardan kalma fosil. Çüş. Arkadaşlar bu arada harbiden eski yıllardan kalma fosilmiş bu. Şu an Allah razı olsun toprak arkadaşımızdan. Şu an çok güzel bir şey ya buldu lan bu arada. Şunları koyayım. Diğerlerini de göstereceğim şimdi size. Şöyle şunlar var bir de arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi kaydı full Alparslan gidiyor. Ben biraz su içmeye gidiyorum. Hemen geleceğim.
Arkadaşlar şu an çok gerginim. Ve şu an çok sıcak. Eve gidip bir soğuk suyla yüzümü bile yıkayamıyorum ya. Arka bahçede yıkasam desem olmuyor da. Şu an şöyle. Dün şey dedemin telefonuna baktım da bugün 49 derece. 30 derece olması galiba %100. Çünkü çok fazla şey var. Haberin olsun. Ve arkadaşlar toprak sizin için çok çalıştı. Onların şu an evi çok sıcak. Çok da daraltıcı. Bir şey arkadaşlar. Yeniden abone olup like atmayı unutmayın ki daha çok, çok fazla video gelebilsin. Ve şu an arkadaşlar çok fazla şey bulmuştuk ya. Şu an şuraya topladık. Nereler? Bunlar var lan. Hani şu an şey gölge gözüküyor. Şu an şunu bulduk. Şunu bulduk. Şunu yeni bulduk. Fosil. Bir de bu diğerlere. Kafama bu dokunuyormuş. Şu an topişkoya veriyorum.
Nasıl vereceğiz?
Şurada sipariş vereyim ben. Şey şurada vereyim toprak. Sonra kayıp gidiyor ya. Merve abla bir tane fosil bulduk.
Aferin size. Ama çok güneşli, bu havada dışarı çıkmayın şu an.
Şey evet de şey şu şey. Burada arkadaşlar kayıda toprak başlayacak çünkü ben evden iki tane şapka getireceğim. Toprak'a şapka getireceğim ben evden. Bir şey de al.
Arkadaşlar kadro bende. Şu an arkadaşlar ben çok yorgun. Sabah 9'unda video çekiyorum.
Ben bir yandan arıyorum, bir yandan sizle konuşuyorum. Arkadaşlar. Çok zor şu an görmek yani. Bakalım bakalım bakalım. Efendim. Bakalım bakalım. Arkadaşlar pek bir şey çıkmıyor şu an. Yani pek bir şey çıkmıyor. O ne? Yok bir şey değilmiş arkadaşlar. Anneannem benim ağzıma sıçacak. Tövbe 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 tövbe. Bakalım bakalım. Efendim. Şuraya geç. Tamam. Arkadaşlar, Arka oyunun resmi çizicisi Nur Şükran ablam. Şu an ona veriyorum.
Hepinize merhaba.